Evet arkadaşlar, fen bilimleri denemesinin çözümleriyle devam ediyoruz. Öğretmen tahtaya aşağıdaki görseli çizmiştir. Dünyamızın eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınları farklı yarımkürelere farklı açılarla düşmektedir. Öğretmen öğrencilerine aşağıdaki soruları sormuştur. Sorulara aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru cevabı vermiştir? bir. Hangi noktada güneş ışınları daha geniş alana düşmektedir? Arkadaşlar burada yirmi bir Haziran tarihindeyiz. Burada kuzey yarımküreye yaz, güney yarımküreye kış mevsiminin yaşandığını biliyoruz. Bu sebepten dolayı daha geniş alana düşen ışınlar Z'dedir. Bakıyorum hemen C A gitti. Elif ve Burak'ın ilk cevapları doğru. İkinci soruya bakıyorum. Hangi noktada sıcaklık daha fazla olur? X noktasında arkadaşlar. Neden? Çünkü güneş ışınları buradaki yengeç dönencesine dik gelecektir. Bu sebeple de X daha sıcak olacaktır. Üçüncü soruya da bakalım. Hangi noktada gölge boyu en azdır diyor. Gölge boyu yine güneş ışınları dik geleceği için X de en azdır. yirmi ikinci soruya yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Geçiyorum.
Rüzgar basınç farkından dolayı oluşan yatay yönlü hava hareketidir. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınç alanına doğru hareket eder. K ve L şehirlerine ait bir haftalık sıcaklık değerleri verilmiştir. Verilenlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor soru bize. Neye bakıyoruz? Yüksek basınç alanında soğuk hava olacağını biliyoruz. Alçak basınç alanında sıcak hava olacağını biliyoruz. Doğru mu? K ve L şehirlerine ait bir haftalık sıcaklık değerlerini hemen kontrol ediyorum. Tıp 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 tıp. A şıkkı. Sıcaklık farkı ne kadar fazla ise rüzgarın kuvveti o kadar fazla olur. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü basınç farkları artacaktır. iki. Pazar günü rüzgarın yönü K şehrinden L şehrine doğrudur. Bakıyorum, pazar günü rüzgarın yönü L şehrinden K şehrine doğru olacaktır. Yanlış cevap B şıkkı diyorum. yirmi üçüncü sorudayız. Bir ortamdaki nemin ölçümü için ıslak ve kuru termometreleriyle farklı zamanlar arasında ölçümler yapılıyor. Yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Bir pazartesi günü ıslak pamuk sarılı termometre on dokuz santigrat derece, kuru pamuk sarılı termometre on yedi santigrat derece gösteriyorsa nem oranı yüzde seksendir. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Arada iki santigrat derece fark varsa nem oranının yüzde seksen olduğunu görüyoruz. ikiye bakıyorum. Islak ve kuru termometreler arasında sıcaklık farkı ne kadar fazla ise nem o kadar azdır diyor. Bu da bizim için doğru bir cevaptır. üç. Termometreler arasındaki sıcaklık farkı ile nem oranı arasında ters orantı vardır.
Doğru arkadaşlar. Ters orantı var. Üçü de doğru. D şıkkı. yirmi dört. X ve Y şehirlerinde aylara göre sıcaklık ortalamalarını gösteren tablo aşağıda verilmiş. X ve Y şehirleri için yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum hemen. X ve Y şehirleri aynı yarımkürede bulunabilir. Hemen bakıyorum. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında yaz mevsimi yaşanıyor. Y şehrinde de Mayıs, Haziran aylarında yaz mevsimi yaşanmaktadır. Yani X, Y aynı yarımkürede bulunacaktır. Her iki şehirde de aynı anda aynı mevsimler yaşanır. Tabii ki de aynı yarımkürede bulunacaksa aynı mevsimler yaşanacaktır. Bunu da biliyoruz. X şehri yengeç dönencesinde ise, yani kuzey yarımkürede ise Y şehri oğlak dönencesinde bulunur diyor. Yani güney yarımkürede bulunur diyor. Yanlıştır. yirmi dört C. Arkadaşlar yirmi beşinci soruyu yapıyoruz. Yukarıda bir D N A'ya ait parçalar görsel olarak modellenmiştir. Buna göre yukarıdaki görseller kullanılarak bir D N A modeli oluşturabilmek için parçaların sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Nasıl sıralıyorduk biz parçaları? Fosfat koyuyorduk arkadaşlar. Deoksiriboz, şeker, organik baz. Adeninin karşısına timin geleceği için timini yerleştiriyorum. Deoksiriboz, şeker ve fosfatı koydum. yirmi altıncı soru. Bezelyelerinde yapılan bir çaprazlama aşağıda gösterilmiştir. Mor renkli bezelye ve beyaz renkli bezelye görüyorum arkadaşlar. Bir bezelyenin mor çiçekli olabilmesi için ya büyük A küçük A ya büyük A büyük A olması lazım. Beyaz olması içinse kesinlikle homozigot çekinik bir bezelye olması lazım. Bu çaprazlama ile ilgili olarak yapılan yorumlardan hangisi ya da hangileri doğru olabilir diyor bize. bir. Beyaz renkli çiçek, beyaz çiçekli bezelyeler elde ediliyorsa M bezelyesi heterozigot bezelyedir diyor arkadaşlar. Eğer ki bu çaprazlama sonucunda bir beyaz çiçekli bezelye elde edilecekse N çiçeğinin kesinlikle heterozigot olması gerekiyor. Çünkü bir tane küçük a küçük a oluşması lazım. Bundan gelecek küçük a belli ama N'den gelecek küçük a'nın kesin olması gerekmektedir. Bu da heterozigot bezelye olmasını sağlar. iki. Elde edilen bezelyelerin yüzde yetmiş beşi mor bezelye olabilir. Hemen çaprazlayalım iki çaprazlamayı da. Büyük A küçük a ve küçük a küçük a çaprazlaması yapalım. Bunun sonucunda büyük A küçük a büyük A küçük a küçük a küçük a küçük a küçük a oldu. yüzde yetmiş beş mor olmadı. yüzde elli yüzde elli oldu arkadaşlar. Bir de büyük A büyük A küçük a küçük a çaprazlaması yapalım. Bundan da yüzde yüz heterozigot çıkacaktır. Yani iki yanlış. üç. Elde edilen bezelyenin tamamı mor çiçekli bezelyeler ise N bezelyesi kesinlikle homozigot baskındır. Evet arkadaşlar, biz de bunu söylemek istemiştik. İkinci çaprazlamada homozigot baskın olduğunu görüyoruz. bir üç D şıkkı doğru cevap. Arkadaşlar yirmi yedinci soruya geçiyorum.
Aralarında kan bağı olan kişilerin yaptığı evliliğe akraba evliliği denir. Aşağıda insanların birbiriyle evlenmesi sonucunda oluşan bir soy ağacı verilmiş. Soy ağacına bakılarak yukarıdaki yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Akraba olmayan bireylerin evliliği sonucunda hasta birey olması durumu vardır. Arkadaşlar bakın, bununla bu akraba değil. Ama evlilikleri sonucunda hasta bir dişi oluşmuştur. Yani bunu görüyoruz. iki. Akraba evliliği sonucunda hasta birey olma durumu vardır. Akraba bireyler hangileri burada? Şu ikisi arkadaşlar. Hiç hasta birey var mı? Yok. O zaman bu vardır diyemeyiz. Ama olma olasılığının yüksek olduğunu biz derslerimizde görüyoruz. üç. Hastalık genini taşımayan bir bireyin bu hastalık geni taşımayan çocuk olma durumu vardır. Evet arkadaşlar, burada görüyoruz onu da. Hasta birey olmayan bireyin hasta olmayan bir çocuk sahibi olma şansı vardır. D şıkkı doğru cevabımız. yirmi sekizinci soru. Ali Efe Fen Bilimleri dersinde öğretmenin mutasyonla ilgili hazırladığı doğru yanlış tablosunu aşağıdaki gibi cevaplamıştır. Tabloya göre Ali Efe kaç soruya doğru yanıt vermiştir? Eşeğ üreyen canlılarda mutasyon görülmez diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Mutasyon görülebilir. Tüm mutasyonlar dölden döle geçme özelliğine sahip değildir. Doğru arkadaşlar. Mutasyonlar hem vücut hem üreme hücrelerinde oluşabilir. Doğrudur arkadaşlar. Bazı mutasyonlar farklı hastalıkların çıkmasına sebep olabilir. Doğrudur. Mutasyonlar genin işleyişinde değil yapısındaki değişimlerdir. Genin hem işleyişindeki hem yapısındaki değişimlerdir arkadaşlar. Mutasyonlar. Efe kaç soruya doğru cevap vermiştir? bir, iki ve üç soruya doğru cevap vermiştir arkadaşlar Efe. yirmi dokuzuncu soru. İnsanlarda kahverengi gözlük, kıvırcık saçlık ve siyah saçlık gibi özellikler, vücut özellikleri baskındır. Bir ailedeki üç kız kardeşin bazı özellikleri yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloda verilenlere göre ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. bir. Göz rengi bakımından kardeşlerin anneleri homozigot baskın olabilir diyor. Olabilir mi arkadaşlar? yirmi dokuzuncu soru. Olamaz çünkü neden? Homozigot baskın olsaydı kesinlikle mavi gözlü bir Baran olmazdı arkadaşlar. Bir yanlış. iki. Baran'ın düz saçlı olması nedeni anne ve babasında çekinik gen bulunmasıdır. Doğrudur arkadaşlar. üç. Saç şekli bakımından Türkan kesinlikle heterozigot baskındır. Türkan kesinlikle heterozigot baskın mıdır?
Hayır, heterozigot baskın değildir. Homozigot da olabilir arkadaşlar. Yani doğru cevap B, yalnız iki. otuz. Bu gelişim farklılığı nedeniyle aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sirke sineği larvaları on altı derecede düz kanatlı, yirmi beş derecede tutulursa kıvrık kanatlı olur. Kıvrık kanatlı sinek larvası on altı derecede bekletilirse düz kanatlı oluyormuş. A. Genlerin yapısında değişme olmaz diyor. Genlerin yapısında bir değişme olur mu arkadaşlar? Tabii ki de olmaz. Çünkü bu bir modifikasyondur. Farklılığın oluşmasına sebep olan faktör ortadan kalkınca canlı eski haline dönemez. Yanlış arkadaşlar, canlı eski haline dönmüş. on altı derecede bekletiliyor ve tekrar düz kanatlı oluyor. otuzuncu soru B şıkkıdır. otuz dördüncü soruya geçiyorum. Azra ördeş, özdeş küpleri aşağıda verilen şekillerdeki gibi kumun üzerine yerleştirip kumdaki batma miktarını not etmiş. Azra daha sonra cisimlerin taralı bölgelerini kesip çıkardığında kalan alanların kum zemine yaptığı basıncın ilk duruma göre nasıl değiştiğini gözlemlemiştir. Buna göre Azra'nın yaptığı deneyde kum zemindeki batma miktarına göre bir iki üç şeklindeki basınç değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diyor. Arkadaşlar ne yapmış? Bir de yüzey alanını değiştirmemiş ama ağırlığını yarıya indirmiş. Yani bunun basıncı azalacaktır arkadaşlar. iki. Yüzey alanı değişmemiş ama ağırlığı azalmış arkadaşlar. Basıncı azalacaktır. Yüzey alanı değişmiş arkadaşlar. Hem de ağırlığı değişmiş. Bunda ikisi de aynı oranda değiştiği için bir değişiklik görülmeyecektir diyoruz. Ve otuz dördüncü soru A şıkkı diyoruz. otuz beşinci soruya geldik. Bir kısmı dolu olan kap muslukla dolduruluyor. Buna göre kabın yere uyguladığı basınç grafiği hangisi gibi olur diyor. Arkadaşlar bir kısmı dolu olan dediği için biz sıfırdan başlayan grafiği alamayız. Burada nasıl bir kap var? Hacmi daralan bir kap var. Yani yavaş dolmaya başlayıp gitgide hızlanacak bir kaptan bahsediyoruz. Bu da D şıkkı doğru cevap olmuş oluyor arkadaşlar. otuz altıncı soru. Yukarıdaki kaplar eşit yükseklikte fakat iki D ve D yoğunluklu sıvılar ile doludur. Buna göre A, B, C, D noktalarındaki sıvı basınçları ile ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum hemen A ile C eşittir diyor. Bakıyorum A'ya tabanda, C de tabanda. Arkadaşlar A'nın basıncı C'den büyüktür. Eşit olamaz. Çünkü iki D basınç şey yoğunlukla bir basınç yapmış oluyor. B ile C eşittir diyor. B ile C nerede? B iki D yoğunluklu sıvıda H yüksekliğinde, D yoğunluklu sıvıda dört H yükseklikte. Yani bunlar eşit olabilir. Hemen bakıyorum üçe. B D'den büyüktür diyor. B'nin yoğunluğuna bakıyorum. D'nin yoğunluğuna bakıyorum. Arkadaşlar iki D çarpı iki H, D çarpı H'den tabii ki de büyüktür. Doğru cevabımız C şıkkı, her ikisi de. otuz yedinci soru. Kapta tamamen dolu sıvı bir, iki, üç, dörtteki gibi eşit miktarlarda paylaştırılacak. Buna göre kaplarda oluşan sıvı basınçları arasındaki ilişki nedir diyor arkadaşlar. Kaç tane kare var? on altı tane kare görüyorum arkadaşlar burada. on altı tane kareyi dörder kare olarak boşaltacağımızı biliyoruz. Hemen boşaltıyorum. Ben sıvı yoğunlukları eşit olduğu için ben artık neye bakacağım? H'ye bakacağım arkadaşlar. H'ye baktığımda hangisi daha yüksekte? dört. Sonra üç, iki, bir olarak sıralanacaktır. D şıkkı doğru cevap olacak. otuz sekiz. Atmosferde gazlar ağırlıklarından dolayı cisimler üzerinde basınç uygular. Buna atmosfer basıncı denir. Barometre ile ölçülür. Verilen durumların hangisinde atmosfer basıncı değişir diyor arkadaşlar. Aynı ortamda civa ve su kullanarak barometreleri de ölçüm yapmak değiştirir mi? Değiştirmez arkadaşlar. Barometre ile alçak ve yüksek kesimlerde ölçüm yapmak tabii ki de değiştirecektir. Havanın nem oranının yüksek ve düşük olduğu yerlerde ölçüm yapmak tabii ki değiştirecektir. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. otuz dokuzuncu soruya geliyoruz. Yukarıdaki deneyler şişenin içine yanan kağıt kapak kısmından soyulmuş yumurta bırakılmıştır. Bir süre sonra yumurtanın şişe içerisine bir süre sonra yumurta şişe içerisine girmiştir. Bu durumla ilgili olarak aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Açık havanın açık hava basıncının varlığını kanıtlamak için yapılan bir deneydir. Tabii ki de arkadaşlar alttaki basınç azalacak, üstteki basınç artacak. Böylelikle yumurta içeri girecektir. Neden? Çünkü yanma sonucunda içerideki hava, oksijen tükenecektir arkadaşlar. Şişenin içindeki basıncın azalması yumurtanın içeri girmesini sağlamıştır. Evet arkadaşlar, alçak basınçtan yüksek basınç baskın çıkmıştır. Yüksek basınç yumurtaya baskı yapar ve şişenin içerisine sokar. Açık hava basıncının artması şişenin içeri girmesini sağlamıştır. Arkadaşlar deney aynı yerde yapılıyor. Açık hava basıncı burada hiç artıp azalmıyor. Sabittir arkadaşlar. otuz dokuzuncu soru C şıkkıdır. kırkıncı soru çok kolay bir soru. Deniz seviyesinden yükseklere, yüksekliklere çıkıldıkça açık hava basıncı değişir. Buna göre A, B, C noktalarındaki açık hava basıncı arasındaki ilişki nedir diyor. Arkadaşlar Deniz seviyesinde yetmiş altı santim civa olan açık hava basıncı yüksekliklere çıkıldıkça düşmektedir. Yani A'da artık elli iki santim civa, B'de otuz sekiz santim civa olacaktır. Böylece C, A, B diye sıralayacağız. kırkıncı sorunun cevabı C şıkkıdır diyoruz.